Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arafat ve bugün Skyblock çekiyoruz. Büyük ihtimal bu video 10 dakika falan olacak çünkü moralim çok bozuk arkadaşlar. Ben o kadar emek veriyorum, tamam mı, videolara. 30 dakika videolar çekiyorum. Tamam mı? Geliyor 50 izlenme alıyor. Diyorum ki güzel. Adamlar 3 saniyelik bir short paylaşıyor, tamam mı, hareketsiz. Bir tane foto gibi, fotoğraf gibi düşünün. Ama onlarınki 600 izlenme alıyor. Yani ben mi sevilmiyorum? Onlar mı seviliyor da abone ol? Onun izleyicilerim, onun çok izleyicisi var da mı şey oluyor? O tilkiyi bir daha ettirirsen içinden geçerim, anladın mı? O da öldü zaten. Yani benimki emek kokuyor. Onlarınki boş video kokuyor. Onları seçiyorsunuz. Yani benim ne eksiğim var onlardan arkadaşlar? Bir düşünün yani. Arafat'ın onlardan ne eksiği var da Arafat'ı izlemiyoruz. Hiçbir eksiğim yok. Hiçbir artım yok. Yani bölüşün. Diyelim ki 24 saat ya da 6 saat YouTube'a giriyorsunuz diyelim. Tamam mı? O zaman diyelim ki 2 tane YouTuber izliyorsunuz. Biri benim, biri de başka bir YouTuber diyelim. 3 saatinizi bana ayırın. 3 saatinizi diğer YouTuber'a ayırın yani. Bildirimleri falan saymıyorum. PNG YouTuber'lık da yapmıyorum. Ama ya bir süreden sonra şey oluyor yani. İstemek zorunda kalıyorsun çünkü hiç sevilmiyorsun, like atılmıyorsun. Yani bu yüzden moralim bozuk arkadaşlar. Boştan yere of. Boştan yere şey oluyor. İzlenmiyorum. İzlenmemeniz için bir sebep de yok. Bazıları videosunun izlenmemesini ister. Bazıları izlenmesine. Tavuk sen öldün bu arada. Ben dediğimi yerine getiren bir adamım. Ve öleceğim şimdi arkadaşlar çünkü canım az.
Öldüm. Ya ben kümeste yaşamıyorum, hayır. Kümeste doğmamam lazım benim. Evet, yine geldim. 17 tane yumurta maşallah. Kır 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 kır. Bir tane daha tavuk. Bir tane daha yumurta. Yani burada geziyorsun, tamam mı? 3 dakika. En az, yani en çok 3 dakikada şey oldu. Bir tane daha yumurta geliyor. Uf, eşyalarımı geri aldım. Şu kutup ayısını biz bir güvene alalım mı ya? Sen şuraya çık reis. Tamam mı? Kal burada. Sana size özel bir yer yapar mıyım bilmiyorum. Belki size özel bir yer yaparım. Belki de diğer hayvanların içine koyarım. Ama seni düşüneceğiz. Ve yine öleceğim. Hop. Bir de oynadığım modun ismi, yani bu modla şey oluyor. Datapack'le falan değil. Bu modun ismi One Block MC. Size de tavsiye ederim yani. Ama çok sürmüyor yani. O kadar istiyorsunuz istiyorsunuz ama bir anda unutuyorsunuz. Nerede unuttuğunuzu fark etmiyorsunuz. Şöyle kazıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bugün hiç mutlu değilim. Çünkü yani söyledim. Kimse beni sevmiyor. Kimse like atmıyor. Kimse abone olmuyor. PNG tuberlık yapmıyorum arkadaşlar bu arada. Linçlemeyin bana. O yüzden git buradan. Yani istersen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Ama büyük ihtimal yine boş geçeceksiniz, yine boş geçeceksiniz.
Bir de sadece ben değilim. Bir sürü YouTuber böyle şeyler oluyor. Üzülüyor, haksızlığa uğruyor. Gel gel. Biz o kadar emek verelim, tamam mı? 30 dakika video çıkaralım. Onların 30 saniyelik shortsuna biz o kadar emek verelim. Tamam mı? Şey yapalım. 3 like alsın diye dua edelim. Adamların ne diyor lan altta? Lan! Monster Party derken bunu kastediyormuş. Git lan aşağı. Uç aşağı. Ya, yat aşağı. Lan. Git. Git. Git lan. Ua. Bak şimdi bir şey yapacağım kardeşim. Hah. Ölmeseydin yapmak zorundaydım. Ne oluyor lan? Neyse biraz daha sandık koyalım. Sandık. Aa. Arkadaşlar bir de yakında soru cevap yapacağım. Ona da gitmeyi unutmayın. Çok eğlenceli olacak bence. Yani ona da gidin. Buralara ne olmuş ya? Dur demir cevherlerini alayım. Şurada başka demir cevherleri falan varsa direkt alsın. Galiba yok. Burada bir tane varmış. Bu boş. Var. Yok. Dur belki vardır. Yok.
Bunları bu fırına atıyorum. Şu Frozen Chest'ı aşağı atabilirim. Evet, yine bana geldi doğru. Burada hiçbir şey aşağı atamazsın. Çünkü her zaman önüne gelir. Ya. Tamam. Saklıyorum o zaman. Oldu mu kardeşim? Ne yapmışsın? Tavşan. Lan ne oldu ya? Ne oldu ya? No, no, no. No, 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 no. Ya spawn point'im niye burada benim? O 3 tane tavuk mu çıktı? Dur ben kaç vuruyorum bunlara? 75. 4 vuruş indiriyor mu lan? 1. 2, 3 ve 4 biter. Beni kandıramazsın. Neyse, videonun da sonuna gelelim artık yavaş yavaş. Eşyalarımı geri alıyorum. Ve bay bay arkadaşlar. Size iyi günler diliyorum. Görüşürüz.